Evet, Tuttlingen'de Honberg Kalesi'ndeyiz. Şimdi hep beraber kaleyi gezelim. Merhaba arkadaşlar, bir hafta sonu Tuttlingen'deyiz. Hafta sonunu burada değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bir gün boyunca buradayız, buraları gezeceğiz. Arkamızda gözüken şehir Tuttlingen şehri. Tuttlingen şehrini görebileceğiniz en güzel yer ise Tuttlingen'in tam ortasında bulunan Honberg harabeleri, Honberg Kalesi. Bu kalenin etrafında şehir daire şeklinde dizilmiş. Şehrin merkezi eski yerleşim yeri Tuna Nehri ile kale arasında, Honberg Kalesi arasında bulunuyor. Ama günümüzde Honberg Kalesi'nin etrafı komple şehirle kaplanmış. Almanya'da genelde bütün şehirler, küçük ölçekli şehirler özellikle böyle ormanların içinde kaybolmuş şekilde bulunur. Sanayi şehre yakın, kenarda ayrı bir şekilde eski yerleşim yeri korunur ve yeni yerleşim yerleri de bu eski yerleşim birimlerinin hemen yakınında açılır. Burada şehir düzenini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Cetvelle ölçmüş gibi planlanmış bir şekilde yapılmış. Bu kaleyi 1460 yılında Eberhard diye bir adam yapmış. Bu adam yaptıktan 250 sene sonra Singen bölgesinde bulunan bir krallık, Hohenwittel Krallığı bu bölgeyi ele geçirmek istiyor. Geçirmek için de kaleyi yerle bir ediyor ve şehrin ana merkezine bu şekilde kontrol edebileceğini düşünüyor. Şehrin ana merkezini işgal eden Singen Krallığı bu kontrolü devam ettirebilmek için buradaki kaleyi 1600 yıllarında tamamen yerle bir ediyor. Aslında bir strateji değil. Biz bazen gezilerimizi bulunduğumuz, oturmuş olduğumuz Almanya'daki şehrin etrafındaki güzellikleri gösteriyoruz. Bazen de vaktimiz olunca bazı hafta sonları da uzun atışlar yaparak 150, 200, 300 kilometrelik yerlere giderek oradaki tarihi yerleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bu şekilde gezimiz oluyor. Bu hafta sonu da yağmurlu olduğu için kendi bulunduğumuz bölgedeki yakın bir komşu şehre geldik. Çünkü yağmurdan dolayı aksarsa kısa bir süre içerisinde kendi bulunduğumuz yere dönebiliriz diye böyle bir şey düşündük. Kalenin ön bölümü bu şekilde. Hatta en güzel bölüm burası. Yıkılmayan yeri. Burası restore edilmiş. O dönemki kale yönetiminin bulunduğu yer yönetim binası.
1665 yılında Singen Krallığı tarafından yıkılan bu kalenin yıkılmış şekilde korunuyor arkadaşlar. Şu aklınıza gelebilir. Niye bazı bölümler restore edilmiş ama bazı yerler harabe şeklinde? Niye restore edilmiyor? Bunun sebebini size açıklayayım. Sanat tarihi açısından açıklayabiliriz. Bu kale veya dünyadaki diğer kaleler eski tarihlerde harabe haline gelirlerse eğer o harabe şekliyle korunuyor arkadaşlar. Bize nasıl geldi? 1665 yılında bu kale, yani ön kısmı komple yıkılmış, harabe haline getirmiş Singen Krallığı tarafından. O şekilde korunuyor. Yoksa Almanya devleti istese 1400 yılındaki gibi burayı tekrar renove eder, tamir eder, restorasyon yapar ve eski ilk haline getirebilir. O zaman buranın bir anlamı kalmıyor, tarihi değeri kalmıyor. O yüzden böyle yapılıyor. Peki restore edilen yerler niye ediliyor? Onu da göstereyim. Buralar yıkıma uğramamış. Ön bölümler Singen Krallığı tarafından yıkıldıktan sonra kendi askerleri açısından nöbet yeri olarak korunmuş. Bunlar da bu şekilde kalmış. Bugüne de sağlam bir şekilde geldiği için de arada restorasyon yapılıyor. Burası harabe olmuş kısım. 1600'lü yıllarda yıkılmış. Harabe şeklinde restorasyon yapılmış. Ve bu şekilde bırakılmış. Yani tarihi değeri bu şekilde. Sağlam bir şekilde günümüze gelmiş olsaydı eğer öndeki iki burç gibi buralarda o şekilde korunurdu. İnşallah izah edebilmişimdir. Kalenin yönetim bölümünü daha sonrasında nöbetçi askerlerin kaldığı bölüm iki kısımda bulunuyor. Kulenin üzerinde de daha önceden bir iletişim aracı varmış. Öyle geçiyor kaynaklarda. Büyük ihtimalle telefon vericisidir veyahut da televizyon vericisidir. Ama günümüzde onu da kaldırmışlar. Daha iyi olmuş. Şimdi kalenin halkın yaşadığı bölüme doğru gidiyoruz. Burayı işgal eden Singen Krallığı, Hohenwinter Krallığı buranın etrafındaki duvarları, şu gözüken duvarları üst kısmını komple yıkıyor. Yani harabe haline getiriyor burayı. Günümüzde ise bu harabe edilmiş şekli korunuyor. Ben okul yıllarında az dahi olsa sanat tarihi dersi aldım. Bu bir hastalık göstereyim. Surun içerisinde bir sürü ağaç var. Bundan 50 yıl önce, 100 yıl önce belki bilmiyorum. Buraya belediye ucuz olduğu için, tamamen söylüyorum, ucuz olduğu için, gösteriş için veyahut da yeşili sevdiği için bilmiyorum, bir sürü sebepten dolayı ağaçlar dikiyorlar, çimlendiriyorlar bu kaleleri, surları. Çok yanlış bir şey, hastalık.
Bu ağaçların kökleri kalelere zarar veriyor. Çimler bakım sırasında o bölgenin tarihi yerlerine zarar veriyor. Sanat tarihçileri, yöneticileri uyarırlar. Sakın ha sakın yapmayın. O günkü gibi kalsın. Burası neydi zamanında? Atların yürüyüş yaptığı, pazarların kurulduğu bir yer burası. Aynı şekilde kalsın. Hangi tarihi kimliğiyle yaşıyorsa o şekilde kalsın diye uyarırlar. Almanya'nın merkezinde, Almanya'nın güneyinde böyle bir kalede hala ağaçlar dikilmiş veyahut da zamanında dikilmiş, şu anda ise sökülemiyor. Tarihi meydana, tarihi ortama zarar veren bir davranış şekli. Honberg Kalesi'nin arka kısmındaki dıştan görünümü bu şekilde. Sağlam kalan yerlerden birisi de bu bölge. Tuttlingen'in merkezindeyiz. Burası Tuna Irmağı ile kale arasındaki kalan eski tarihi meydanın olduğu bölge. Tarihi bir kilisenin önündeyiz. Şehir kilisesi burası. Bu kilisenin tarihi aslında belli değil. 1800 yılına kadar ahşap yapıdaymış. Bu tarihte burada büyük bir yangın çıkıyor Tuttlingen şehrinde ve şehir yanıyor. Kilise de tabii ki yanıyor. O yangından sonra 1800 yılında Stuttgart tarafından gelen bir mimar tarafından yapılıyor. İstanbul Kadıköy'deki boğa heykeline benziyor.
Tuttlingen şehri Baden-Württemberg'in güneyinde orta büyüklükte bir şehirdir. 1 Nisan 1956 yılından bugüne kadar vilayet merkezi olarak geçer. Bu şehirde yaşayanlar kendilerini tıbbi teknolojinin dünyadaki merkezi olarak görmektedirler. Aslında haksız da değillerdir. Tek kişilik işletmelerden çok uluslu şirketlere kadar 1900'ün üzerinde şirket Tuttlingen'de bulunmaktadır. Bu 1900 tane şirketin 600 tanesi doğrudan cerrahi ve tıbbi teknolojiler ürünü üretmektedir. Yani şunu söyleyebiliriz, dünyanın herhangi bir yerindeki bir tıbbi alet büyük ihtimalle Tuttlingen'de üretilmiştir. Şehrin tam ortasında bulunan açık renkli bu yapı Protestanlara ait Evangelische Kilisesi'dir.
Tuttlingen'in merkezinde yürüyüş yolları var. Kahve içebilir, yemek yiyebilir, hatta alışveriş dahi yapabilirsiniz. Tuttlingen gezisinde yağmura yakalandık. Çarşı dolaştıktan sonra Tuna boyunda, Tuna kenarında biraz yürüyecektik. Orası da çok güzel, Tuttlingen'in içerisinde. Oraya daha önceden gelmiştim ben. Ama maalesef bugün olmaz. Yağmurdan sonra büyük ihtimalle orası çamur olur. Bir kafeciye sığındık ve burada kahve içip bugünü sonlandıracağız. Maalesef Tuna kenarına gidemeyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.